Herkese selam canlarım. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber kardeşim Erangel'da Duo Squad girdik canlarım. Sizlerden ricam kardeşlerim, eğer videolarımız hoşunuza gidiyorsa şimdiden bir kanalımıza abone olmayı, like atıp yorum atıp zili tüm yaparak destek olmayı unutmayalım. Hadi geçelim kardeşlerim şimdi oyunumuza. Let's go bro. Sen de mi ona sıkalım? Kanka adam burada da. Bu adam aslında değil. Yok, oradakini ben vurmadım, buradakini aldım.
Buradakini aldım ben. No, ben buradakini aldım.
Ya bir
Telefon!
tanesi burada da.
Telefon!
Kanka nereye gidiyorsun? Öleceksin zaten ya. Gel vurayım ben seni. Şuna bir şunu basayım kanka. Şunları at. Biri o taraftan sıkıyor, biri bu taraftan. Ben oynuyorum ya. Şu tepede adam var yalnız. Aa, aşağı düştü adam.
Watch out!
Altta adam. Şey varsa 9 mermim kaldı. Şurayı açayım da. Adam vuramadık ya. Abi hoş geldin. Kesene bereket, sağ olasın.
7 saniyesi var. Kapıya doğru bir şey atabilir misin?
Şeyim yok ki kanka. Smoke'um yok. Tamam, ben zımbatıyı açtım ya. Bakma ortaya, zaten adam olup olmadığı gözükmez mi?
Açtım ortaya.
Gözükür.
Tamam. Ben aldım.
Yeleği, kaskı, her şeyi aldın kanka. Yine bir seviye kask yelekleyeyim. Gel buraya doğru oyna gel.
Hala basıyor. Cam basıyor.
Ağlama be. Ağlama be.
O sana geldi mi kilin senin?
Neye geldi? Çekti kendini.
Son bir kaldı Ozan. Gel bu tarafa doğru oynayalım. VS atmıyorum kankam. Yeni gelenler hoş gelsin. Sen mi uçtun lan? Biri uçtu buraya.
Uçtu lan yok. Belki çıktı oğlum.
Çıksa...
Ha. Üstü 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 üstü. Ortanın üstünde.
Ortanın üstünde dediğin yer neresi anasını? Oradan. Sen buradan Groza'yı aldın mı?
Oğlum o atlamış adam anasını satayım.
Ben M4'ü çekeyim o zaman Groza'ymış.
Aldım Rozu'yu.
Durma durma, adam olabilir, durma. Arka araç.
Burada kaldım.
Oğlum bu ne lan? Bug'da kaldım, bilmiyorum.
Lan ne oldu lan? O ne lan? Ben de barda kaldım. Skobun değil mi?
Aynen scope'un pembe yanıyor, niye?
Skobun. Allah Allah.
Onu baydım kanka da. Scope pembe yanıyor, göremiyorum.
Ha geçti geçti. Geçti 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 geçti.
Arkada adam var kanka. Şurada adam var.
Marked an open door.
Adam var. Aleykümselam abicim, hoş geldin. Gençler sizden izlerken ekranlara çift tıklamayı unutmayın sadece ya. İzlerken ekranlara çift tıklayalım. Şu keşfet olayını artık biraz açmamız lazım.
Lan.
Devam etsene kanka ya. Niye böyle bekliyorsun?
Lan oğlum fazla kişiydin. Bu araçta ne var şimdi? Açıkta.
Ya gidip oynasam vuracağız zaten kanka ya. Ne fazla kişisinden bahsediyorsun.
Bayılınca alıyorsun sonra Tolga.
Adam burada kanka.
Watch out!
Traktörün arkasında adam. O da mı orada? Adam var mı hala orada? Adam gidiyor. Sağındaki binada adam var, dikkat et. Yanması lazım. Burada bir adam vardı lan. Sağında olması lazım.
Bir kişi daha var burada.
Göstermiyor. Molotof'un içinden çıkıp geldi adam. Ya şunu şuna değiş. Şunu atsana kanka. Şaka gibi ya. Arabaya gel gidelim. Bak geldi. Gel. Kullan. Bir daha var.
Help! Watch out!
Niye durdun Tolga ya? Dönerdin daha etrafında.
Nasıl döneceğim görmüyor musun? Arabaya çarptım. Kalabalık.
Bisiklet geldi.
Bir tane vurdum.
Altında kanka. Üst katta. Bunu vurdun mu?
Öbürü vurdum.
Biri benim üstümde de. Öbürü nerede bilmiyorum. Onu baydım kanka. Benim üstümdeki baygın şu anda. Onu çeksene. Doğrudur kanka. Elinize sağlık.
Gördüm buradalar.
Watch out!
Gördüm.
Onun.
Orası alan mı? Alan. Şunun üstüne çıksak öldürürüz aslında. Şu İbnenin üstüne çıkıyorum kanka gel.
Alan dışı değil mi lan orada?
Adam da burada herhalde. İçeride mi? Aynen.
Aha.
Birini baydım. Dağın arkasında kanka. Orada bir dağ var.
Lan benim son lazım ya.
Onlar bitti. Orada araç ne var? Solda. Taşın altında yatıyor.
Ha adam yatıyor.
Öbürü de solda yatıyor.
Arkadaşı var dedim.
Sonra o arkada kaldı. Ha, burada yatıyor adam. Evet, güzel. Adam çünkü bombayı orada attı, gelmiş oraya yatmış.
We're the best.
Aleykümselam. Allah. Emir bıçak nasıl geliyor ya?
Elhamdülillah. Adam var la burada. Altta adamlar var, dikkat et. Şurada biri var.
Watch out! Watch out!
Kim yok? Kim yok? Kitim, kitim, kitim.
Kitim yok. Gel vereyim.
Arkamdan adam geldi.
Watch out!
Diğer tarafta da adam var. İşi varmış. Birbirine girdiler. Oğlum bunlar kavga neden vuruyor ya? Adam geldi arkadan böyle. Kal orada yerini ye. İçeride, içeride, içeride.
Adam tepede kanka, tepede.
Buradan deneyeceğim ben.
Burada adam var mı hala?
Tamam. Kurtmuş ya. Yok yok abi.
Havaya da vurdum. Lan ne elması ne şekeri ne pamuğu ya. At şunu.
Aa adam açtı lan ortayı. Kapının dibinde pusuyor adam.
Farkındayım.
Hop arkadan atıyor.
Ortaya açıyorum. Tek olarak kaldı.
Aç aç.
Burada çıktı.
Gel. Artık burada kalmadı.
Lan.
Diyorum. Adam geldi önüme zaten.
Adam geldi lan arkama. Çok iyi adam indi ha.
Kanka o ördeğin orada ikisi de. Var mı adam hala orada?
Bu nasıl oldu lan?
Bilmiyorum. Ben vurdum ikisini de onları.
Bunu kim vurdu? Gördüm gördüm.
Bir saniye. Ben de birini gördüm de. Aracı al gel gidelim.
Ben ne bitiyor lan bunu?
Ne?
Araç var mı?
Bizim aracı mı aldın sen?
Kaldım bak burada.
Çatıda çatıda.
Çek lan çek çek çek.
Watch out!
Aşağıda.
Altında adam var lan hala bir tane.
Ooo aşağı ne kadar. Gitti o da.
Öldü o. Altta sağda.
Gel.
Ya araçla çıkalım, arkada adamlar vardı.
Lan orada.
Adam var.
Oy adamlar var. Lan
Baygın.
Abi
Motor kaldı. Motor kaldı. Devam et. Adama.
kaldım bak burada.
Gördüm, alttan adam koşuyor. De bu nereye sıkıyordu?
Altta bir ne sıkıyordu o?
Gel gel, nerede olduğu belli değil oğlum adamın. Burada neye gidiyor?
Gel gel. Lan nasıl belli değil burada işte.
Nerede? O da oraya geldi lan. Bir daha var lan. Bir daha var burada.
Tamam. Aldım altında.
Hayır lan, bir daha var burada. Bir daha var.
Direkt aldım öldü.
Arabayla geldi oğlum biri.
Aldım aldım. Ha.
Ha, McLaren'la gelmiş. Sen mi aldın bunu buradan? McLaren burada kanka. Bunu daha doğru çık bakalım lan. Belki buradadır adam. Yatıyor matıyor sen. Ha burada. 22. Güzel abi. Canlarım 22 kill. 10 numara 5 yıldız maçtı.
We are number one.
Şunu açayım da. Sizlerden ricam kardeşlerim, eğer video hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı, like atıp yorum atıp zili tüm yaparak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay baysınız.
Nipo.